Evet, tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün Boss marka aracı özel direksiyon kılıfı dikeceğiz. Kutudan çıkanları şöyle göstereyim ben size. Bir çift taraflı bant çıkıyor. Bir mavi bir de siyah ip yollamışlar. Hangisiyle dikerseniz artık. Orada da bir tarif eden bir kılavuz şeyi var. Bu şekilde dikiş yöntemlerini gösteriyor. Biz de baktık, ufak tefek tüyolar aldık. Fayda sağlayacaktır dikerken. Kutudan bir adet de iğne çıkıyor. İşte ucu kör, böyle yorgan iğnesine benzeyen. Dikişte kullanacağız bunu. Bir adet de sarı bir aparat çıkıyor. Kazıcıya benzeyen, köşeleri falan tepmek için. Dilerseniz geçelim hemen. Şimdi çift taraflı bandı kılıfın iç tarafından tüm köşelerine kese kese dolanıyorum. Yalnız üst tarafın bir tarafı yapıştırıyorum. Diğer tarafının kağıdını çıkarmıyorum. Çünkü direksiyona geçirirken yapışacaktır direksiyona. Yaptığımızın hiçbir anlamı kalmayacaktır. Kılıfı geçirdikten sonra daha sonra köşelerden kaldırarak onları da açacağım ve direksiyona tam manasıyla yapışmasını sağlayacağım. Biz de ilk kez dikeceğiz bunu. Becerebileceğiz mi çok merak ediyorum ama beceririz diye umut ediyoruz bakalım. Aslında direkt düz olan kılıflardan olsaydı dikmesi daha basitti ama bunun köşeleri biraz uğraştıracak bizi. Çünkü araçla tam birebir uyumlu olduğu için oraları ayarlamak biraz sıkıntı. Diğerinde düz dikip geçiyorsun.
Bunun acaba neresi neresi ki?
Evet, şimdi kılıfımızı tam yönüne göre ayarlayalım.
Ha, bu da alta benziyor ha.
Direksiyona geçirmeye başlayalım. Geçirirken biraz zorlanacağız ama şu şekilde gerdire gerdire geçiriyoruz beraber. Tam manasıyla köşelerinde köşeye getireceğiz şöyle. İşte o bantları açsaydım bak bu şekilde çeviremeyecektim ben o zaman. Onları açmadığım için çevirme şansım oldu.
Değil mi? Sarı gibi abi.
Şu alt taraftaki parlak yerlerin direksiyonun altında vidaları var.
Aha.
Onları açtım ben.
Adam dünyasını bile koymuş ya.
Kılıf altlarına tepebilmek için.
Diyemem ki bana ne bu yerli.
Şimdi o aparat yardımıyla şurasını bir tepelim önce.
Ya diğer mi?
Daha sonra da yanlara geldiğimizde oralar da açık zaten.
O kadar altına girer mi?
Onun vidasını açtım.
Direksiyonun hemen altında o parlakların vidaları var. O krom olan yerin. O vidaları açınca onlar da gevşiyor zaten. Kılıf da altına geçmiş oluyor. Evet, şimdi bantları söküyorum alt taraftan dediğim gibi. Şu krom yere de kaldıracağım. Bunu da onun altına tepeceğim. Burayı tam manasıyla oturtmak bizi uğraştıracak ama yapacağız bir şekilde artık. Evet, oradaki vidaları açmamın amacı buydu işte. Yoksa kılıfı oradan oraya oturtturamazdım. Bantları açtığımız yerleri şöyle bakın tam manasıyla oturtturuyorum.
Evet, şimdi şuradaki bandı da çıkaralım. Kılıfın tüm köşesindeki bantları çıkaralım. Güzelce yapıştırıp kılıfımızı dikme işlemine geçeceğiz. Evet, tam manasıyla şu şekilde bandın da yardımıyla kılıfı orada sabit tutacağız. Hem sağa sola dönmeyecek hem de dikerken ipi gerdirdiğimizde kılıf içeriden dönmemiş olacak. İyice köşelerini tam şekilde ayarlıyorum. Şu manada evet. Kılıfımız dikmeye hazır. Şimdi geçelim dikime. Evet, dikim yerimi tam çekemedim arkadaşlar ama daha güzel dikiş yapan, daha iyi öğreten videolar da var. Onları da izlemenizi tavsiye ederim.
İpi dikeceğim yerin göz kararı uzunluğunda keserek yaptım ben.
Sonuna videoyu attım. Bu şekilde köşeden başlayarak birer tane atlaya atlaya gittim. İlk kez dikiş yapan biri için bence gayet de güzel oldu. Yani oldukça size yine göstermeye çalışacağım tabii ki. Yöntemi nasıl diktiğimi de. Ben şu şekilde mesela şurayı diktiğimde şunu atlıyorum. Diğerinden geçiriyorum. Bu şekilde yine de göstermeye çalışayım tabii ki. İpimi çektiriyorum. Şöyle kendi kendine zaten şeklini almış oluyor. Aynı şekilde yine iç taraftan, karşı taraftan da ikinciye bir tane atlıyorum. İkinciye geçiriyorum iğneyi ve çekiyorum. Yine aynı yerden alıyorum. Direksiyonun arkasından almayın. Direksiyona dolamış olursunuz. Ben de birkaç kere yaptım çünkü aynısını. Dediğim gibi şuradan bir tane atlıyorsunuz. Yan taraftakine bu 3, şu 2, 1, 2. Evet, şundan geçiyoruz. Bu şekilde komple direksiyonu devam ediyorsunuz. Köşelerde yani bitirmenizi tavsiye ederim. Çünkü hani alttan geçebilirsiniz tabii. Direkt de devam edebilirsiniz ama geçemeyiz diyorsanız tam şu bitim yerinde bitirir. Çakmakla yakar bırakırsınız. Evet, ben video açmadan diktiğim yer şöyle. Dikiş şekli bu şekilde olacak. Bakın gayet şık duruyor. Şurada bitirdim. İşte burası beni bayağı uğraştırdı. Çünkü buradan tam bu direksiyon özel olduğu için dikim yeri Biraz uğraştırıyor bayağı. Düz olsaydı direkt geçer giderdik ama oralar uyumlu olduğu için bizi bayağı bir uğraştırdı. Ama sonuç olarak güzel durdu. Yani direksiyonu ters olarak başlamanızı tavsiye ederim. Çünkü alt taraf geniş olduğu için
Elin dikişe alışması açısından kolaylık sağlıyor.
Evet. Şöyle son olarak bitmiş halinde ben size göstereyim. Dediğim gibi ilk kez dikiyoruz. Siz de ilk kez dikeceksinizdir büyük ihtimalle. Şu şekilde köşeleri de böyle ayarladım. İlk kez dikiş için bence gayet iyi oldu. Yine illaki eleştirenler olacaktır ama profesyonel değiliz. Kendi çapımızda yaptık. Bence gayet de güzel oldu. Bu şekilde görünüyor. Şu köşede hafif bir topluluk var ama o da zamanla kaybolacaktır büyük ihtimal. Son direksiyonumuzun duruşu bu şekilde. Mavi de güzel uydu. Ford amblemiyle. Bu şekilde kılıf isterseniz tavsiye ederim. Linkini de koyacağım aşağıya ürünün. Her araç modeline göre kılıfları da var. Siz de kendi aracınızın modelini bulabilirsiniz. Kolay gelsin.